Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler çok çok iyiyiz arkadaşlar. Bugün e, videomuzda sizinle yine güzel bir tarif paylaşacağım. E, size fırınsız sufle tarifi vereceğim arkadaşlar. Tencerede sufle yapacağız. Buharda pişireceğiz. Ee, çok güzel olacağına eminim. Hadi şimdi gelin size malzemelerini göstereyim önce. Sonra da yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz iki dolu yemek kaşığı kakao, bir yumurta, hamur kabartma tozu bir paket, bir paket şekerli vanilin, yarım su bardağı sıvıyağ, bir su bardağı un, yarım su bardağı süt ve yarım su bardağı toz şeker. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bu kadardı. Şimdi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle bir yumurtamız ve yarım su bardağı toz şekerimizi çırpacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi sırasıyla önce sütümüzü, sonra sıvı yağımızı ve sonra kakaomuzu da ekleyerek çırpma işlemine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu malzemeleri de çırptıktan sonra sıra unumuza. Bir su bardağı un, bir paket kabartma tozunu ve bir paket şekerli vanilini ekliyoruz. Çırpma işlemine devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın, kıvamı çok güzel. Şimdi biz bunları şöyle ben e, fincanlara pay edeceğim. E, yarısına gelecek şekilde. İsterseniz siz kaseye, e, kaseye de koyabilirsiniz. Şimdi bunları pay etmeye geçelim. Evet arkadaşlar, ben pay etme kısmını size göstermedim. Şöyle dört tane, e, dört fincan çıktı benim suflelerim. Şimdi e, sıcak su doldurduğum tencereme yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle kapağıma bir bez yerleştirdim. Böyle kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi tenceremi yüksek ateşe alıyorum ve fincanlardan tıkırdama sesi gelinceye kadar yüksek ateşte pişireceğim. E, fincanlarımı tıkırdadıktan sonra da altını kısacağım ve beş altı dakika içerisinde hazır olmuş olacak. Şimdi pişmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, suflelerimiz gördüğünüz gibi piştiler. Ben süslemelerini bile yaptım. Ee, siz daha fazla pişirmek, e, hani daha çok akışkan olsun isterseniz bir dört beş dakika kadar daha e, pişirmeye devam edebilirsiniz. Fakat akışkan olmasını istemiyorsanız piştikten sonra, yani bir beş altı dakika piştikten sonra hemen fincanlarınızı çıkarmanız gerekiyor. Ee, bakalım sizler de yapmak isterseniz hepinize afiyet olsun diyorum. Bugün de yine size çeyizimden parçalar göstereceğim. Bu vlogumuzda da. Hani e, bazı arkadaşlarımız e, çeyizin devamı gelsin diye yorumlarda belirtmişti. Ben de zaten e, çeyizimin geri kalan parçalarından şallarımı, e, örgü şallarımı ve havlularımı göstereceğim size. Sizi bekletmeden hemen e, geçelim göstermeye. Evet arkadaşlar, önce şallarımdan başlayayım. Bakın. Şöyle gelin e, şalı örmüştü annem. Şöyle gösterebilirim şöyle yakından da. Ama arkadaşlar benim düğünüm e, yaz ayında olduğu için şalı kullanmadım. Yani o gün e, sıcaktı, kullanamadım ama yani içimde de kalmadı değil. Ben de e, kaldırdım, sandığımda duruyor. Evet, şimdi diğer bir e, modeli göstereyim. Bu da böyle arkadaşlar. Şöyle yakından göstermek istiyorum. İkisi birbirine çok benziyor. Ama aynı değiller. Bakın şöyle krem renkli. Arkadaşlar bir tane daha var. Ee, o da siyah renkte. Onu da günlükte kullanıyorum kış aylarında. Ee, pardesümün üzerine e, kullanıyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şallarım böyleydi. Geçelim havlularıma. Arkadaşlar havlularımda yine bana fazla demeyin. <laughs> Arkadaşlar böyle şöyle yine bakın kullanmadığım ne kadar belli değil mi? Kurdelaları hala üzerlerinde ya. Şöyle bir de şöyle arkadaşlar. Şimdi ben size göstereyim yine modellerini.
Havlularım da böyleydi. Ee, bakayım kaç tane var. on iki tane de havlum varmış arkadaşlar. Modelleri böyle e, çeyiz dizecek, yani dizen arkadaşlarımız varsa onlara da fikir olsun modelleri. E, ben bunları yine <laughs> dediğim gibi kullanmıyorum. Arkadaşlar aslında ben yanlış yapıyorum. Gerçekten e, normalde hani kullanmak için yapılır çeyiz. Ama ben saklamak için yapmışım demek ki. Yani ben yapmadım, yine annemler yaptılar. Ee, sanırım çıkaracağım havlularımı da. Yani günlük kullandığım havlularım var. Ama bunları da e, çıkarayım diyorum da. Arkadaşlar görüyorsunuz bunları nasıl kullanayım ama. Kıyamam ki ben bunlara yani. Gerçekten kıyamam. Hani makineye atsan olmaz, elde yıkasan olmaz, ne bileyim. Belki de kullanırım. Sizin fikirleriniz neler? Siz ne dersiniz arkadaşlar? Kullanayım mı? Kullanmayayım mı? Ben galiba çeyizimde saklayacağım. Ondan sonra Allah nasip ederse, Allah ömür verirse kızlarıma veririm. Onlar da saklarlar. Ya da belki onlar benim gibi yapmaz, kullanırlar. Evet arkadaşlar, bugünkü çeyiz bölümümüzde bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir şallarımı ve e, havlularımı. Evet arkadaşlar, şimdi e, havlularımı ben kaldırayım sandığıma, tekrar geri koyayım ve videomuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir vlogumuz daha bitti. Arkadaşlar, videonun başında görmüş olduğunuz yer Ahlat Kaymakamlık Parkı. Kaymakamlığa ait olan bir park. Ee, çocukları dedik götürelim, gezdirelim orada. Ee, hani Eslem Sare pek anlamasa da Ebrar Lina için gittik. Biz de bir hava almış olduk. Malum koronadan dolayı hani e, pek dışarı çıkmıyoruz ama yani Kaymakamlık Parkı da sakin olduğu için diğer parklara göre dedik oraya gidelim. Daha sakin, daha böyle e, hani insanlar çok fazla gitmiyor oraya. O şekilde oraları da gösterelim istedim. Gördünüz arkadaşlar, sonra eve geldim. Ee, bu arada parka gitmeden önce bir de balkonu da yıkadık biz. Onu da gösterdim size arkadaşlar. Unuttum size ya söylemeyi. İşte yıkadık falan, o kurudu. Balkonumuz kurudu. İşte e, halısını falan serdik. Gördünüz, ortamımızı hazırladık. Çayımızı demledik. Suflelerimizi götürdük. Biraz da keyif yapalım dedik artık. Yani gerçekten e, yoruluyoruz. Bayağı bir yorucu geçiyor günler. Böyle arada kendimizi ödüllendirmek çok çok iyi geliyor bize. O şekilde arkadaşlar, bugünümüz de böyle geçti. Gördünüz, size yine çeyizimden e, birkaç parça gösterdim. E, sizinle paylaşmak istedim. Havlularım ve e, şallarımı gösterdim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Ee, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalımıza, e, ailemize gelen e, arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ederiz. Hepiniz bizim için çok değerlisiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.